Cause I don't want the simple life. It's the fine things I like. I want my champagne all night with you. If you're feeling lucky tonight, better keep my fingers on ice. And if I want, I just might take.
Şöyle. Bu sübyelerden buradan tuttun.
Ya buradan.
Öyle mi? Ha. Şey çupra yapmıyormuş şu sıra. Çupra gelmedi mi hiç?
Çupra, granyoz da kofana olduğu zaman çupra ya- yapmıyor.
Öyle mi?
Evet.
Aa.
Hayvan kaçıyor.
Ha, kofana tabii zaten şey yırtıcı hayvan.
Evet. Granyoz da öyle.
GRANYÖZ de mi öyle?
Evet.
Öyle mi ya? Aa.
Büyük granyoz.
Gerçi iri balık, o da büyük balık ya.
Evet.
Yer mi şeyi çuprayı falan granyözde?
O hem de nasıl?
Allah Allah.
Büyük.
Gerçi ona da canlı yem falan atılıyor değil mi? Granyözde
Atılıyor ha.
canlı şeye gelir herhalde yeme.
Ama yani normalde sübyeye geliyor.
Öyle mi? Ha, ana şeyi sübye midir granyözü?
Evet. Evet.
Ha. İlginç. Son sıra granyoz çupra biraz kesti falan diyorlardı Körfez'de de ben. Geçen Karşıyaka'dan ben de denedim.
Yo ya şeye yeni başladı ya.
Lidaki vuruşları aldım ama balığı alamadım.
Kofana yeni başladı.
Öyle mi?
Evet.
Ha, kofana da var.
Evet. Ya iki tane kaçırdım az önce.
Ciddi mi diyorsun?
Vallahi.
Aa. Ona ne atıyorsun? Aynı mı?
Ona şey atıyorum. Lidaki.
Ha, lidaki canlı mı yoksa normal?
Evet. Ya canlı yakalıyoruz, taze atıyoruz yani.
Canlı olursa daha iyi olur tabii değil mi?
Canlı yok.
Yok. Ha.
Yok. Böyle filoto yapıp atıyoruz.
Ha. Şey falan ucuna tel mel kullanıyor yoksa normal şey mi?
Tel evet. Tel tel.
Şart değil mi o tel?
Tabii olmazsa kesiyor.
Yoksa kesiyor. Geçen ben mezatta şöyle kofanaya şöyle bir dokunayım dedim. Ee, şeyine var ya, deldi elimi bildin.
Oo. Evet.
Dokunmadan deldi ha, böyle jilet gibi.
Evet. Çok
Acayip manyak yırtıcı bir şey balık ya.
tehlikeli bir hayvan.
Ha. O zaman ben de bir hangi vakit daha iyi yapar ya? Ben de hep tekneden tutuyorum.
Ge- gece gece granyoz yapar.
Kıyıya çok gitmiyorum ben de. Öyle mi?
Evet, gece granyoz yapar.
Ha.
Kofana da gündüz yapar.
Öyle mi? Ha, öyle sabah suyunda falan öyle çok önemi yok o zaman.
Evet. Yok.
Ha.
Ya granyoz kofana içeri girdi mi çupra artık ha, yok.
Ciddi mi? Ha.
Bak bunu diyordum, vazgeçtim.
Tamam. İyi hadi rast gelsin bakalım. Hadi, hadi sağ ol.
Teşekkür ederim. Sağ olasın.